Bugün bu hostele yerleştim. Nehir kıyısındaki hostele. Şu şöyle nehirden böyle bu şekilde.
Once you're down, it's fine.
Şöyle iki yapalım. Daha büyük görüneyim. Öyle güzel oluyor burası. Bir de burayı deneyelim. Bu hosteli. Bayağı bir güzel şeyler var. Bahçeli falan. Kahvaltısı da bayağı geniş. Açık büfesi daha büyük. Ee, daha çok çeşit var. Meyve çeşidi.
To work
Bir de buraları deneyelim bakalım.
He was over today.
Bayağı sıcak. Bugün dışarı çıkılmaz vallahi bu sıcakta. Günde, gün geçtikçe havalar ısınıyor. Bir önceki şeyim biliyorsunuz e, hostelim şu karşı kıyının arka sokağı. Arka sokağındaydı. Şimdi nehir kıyısına taşındık. Böyle tek tek hostelleri hostelleri şey yapacağım.
And when we turned, we went caipirinha.
Deneyeceğim. Hadi bakalım.
Yes.
And no water. And at night whiskey.
Yeah.
Aha.
Today,
This
Aha. Kahvaltı şu şeyin kayığın üstünde yapılıyor. Kahvaltı şeyi. Şöyle yapalım da. Sabahleyin kahvaltıyı çekerim yani sabah kahvaltı. Bunun üzerine koyuyorlar bütün yemekleri falan. Booking'den görmüştüm şunun altında hemen yemek şeyleri. Sabah olunca gösteririm size. Böyle oturma yerde sakin. İşte maceramız devam ediyor. Bir yandan da hostel arıyorum. Hem böyle e, geldim yeni yeni kaldığım hostellerde de dostluk kuruyorum. E, soruyorum, soruşturuyorum. E, hangi hostellerden kiralık falan var mı? Kiralayan. Böyle devam ediyor günlerimiz güzel bir şekilde. Hadi bakalım. Hoppa. Burası hayvansever bir yer. Hoşuma gitti. Kediyi gördüm. Keyfim yerine geldi. Gel pis pis pis. Gel. Hayvanların, kedilerin olduğu yer benim için baş tacı.
It cannot be
Ne haber lan? Kül kedisi.
ninety-five percent
Plaj da var, pisini de var, nehir de var ileride. Keyifler yerinde. Buraya daha çok kalırım gibime gelir burada. Hadi bakalım.
Oh, keyifler gıcır. Bizim kül kedisi sıcaktan gölgeye çekilmiş. Çok sıcak var bu. Bu saatlerde buralarda gölgede oturuyorum havuzun şeyin, hostelin salonunda buradan esiyor en azından şu şu şey var, esiyor. Orada rahatlık, rahat diyorum. Dışarı daha aşağı saat buranın beş altısı ancak böyle dışarı çıkılıyor. Şöyle bir sokağına da doğru gideyim de buranın. Böyle sokağa. Şimdi şu sokak var ya, şu sokak. Şimdi şu sokak, şu sokak gerçeğin, gerçeğin e, eski hostelinin hosteline giden sokak. Yani bayağı bir zam şey var orada da bu sokak üzerinde yani. Bu kadar söyleyeyim. Şu arabayı da ben bir yerde hatırlıyor gibiyim ama nereden şu Volkswagen? Neyse. Buralar da böyle buradan şu aralar. Hava çok sıcak. Şu ilerisi zaten şey merkeze, bu aradaki şu sokaktan hemen o tarihi şeylere, çarşıya gidiliyor. Bu hostele geldik. Bu hostel biraz işte şey hem nehre kıyısı olduğu için hem de biraz da böyle hostelleri değiştiriyorum ki hep aynı yerde sabit kalmayayım. Ee, daha çok benim ilgimi şey yapıyor. Yani yeni insanları tanımam. O daha benim avantajım oluyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şu şey hoşuma gidiyor ya. Nehirde şu gölge olsaydı orada oturacaktım ama şu anda ora şu anda orada çok sıcak ya. Vallahi buraya çıkılmıyor bile ya. İşte şu şeyden turlar oluyor nehirde. Yani çok sıcak ya. Hakikaten yakıyor, yakıyor. Şu karşısı işte ben hep oradan yürüyordum. Siz de oradan videolar çekiyordum şu karşı kaldırımdan. Yine zaten şu yeşil şey var, köprü var. Oradan geçiyorum. Oraya caddeye doğru gidiyorum yani. Böyle. Müthiş. Belki şu yandaki de şey hostel. Birkaç gün burada kaldıktan sonra bu yandaki hostele de bir giderim. Bir de orada kalırım. Orası da daha kaliteli bir yer görünüyor. Hemen yanımda işte. Bir de oraya giderim. Şöyle de çekeyim. Şeyleri böyle.
Duruma göre oraya da giderim. Gideriz, ne olacak? Nasıl olsa dediğim size dediğim gibi yani yüzde elli ben buraya tatil için geldim. Yüzde elli de ticaret. Tatilimi şimdi tadını çıkarmaya çalışıyorum. Ticareti de inceden inceye, inceye e, şey yapıyorum. Araştırmalarım devam ediyor. Hadi bakalım. Ama dediğim gibi böyle ya bir an önce bulayım alayım şunu falan filan deyip de böyle tatilimi de rezil etmek istemiyorum. Tamam mı? İkisinin de e, hakkını vererek, e, tadını çıkararak.
I am judging this right and
E, şurada da hep böyle müze şeklinde şeyler var. Adam oturma salonunu, salonunu da hostelin salonunu müze yapmış. Bakıyor musun? Görüyor musun? Ne yazmış? Müze do da Casa do Rio. Yani bu hostelin ismi Casa do Rio. Casa do Rio Müzesi. Bundan sahibi kim? Sahibiyle de bir konuşayım ben ya. Bakayım diyeyim ona ki ben böyle böyle ben e, hostel bakıyorum. Varsa senin tanıdıkları böyle e, hostel sahipleri yorulmuş, bıkmış, e, kiralamak isteyenler varsa e, şey yap, e, temasa geç, geçebilirim diye. Bu resim de işte şu karşıdan görünüşü. Böyle var. Aslında ben size her gün video atmak istiyorum ama yani iki günde bir YouTube'a koyuyorum ki sindire sindire olsun. Şimdi çünkü bir günde atıyorum, ertesi gün hemen başka bir tane atınca ötekisinin daha seyretmeyenler hemen yeni videoyu seyretmeye başlıyorlar. O zaman da e, bir önceki gün attığım video güme gitmiş oluyor yarısı. Böyle sindire sindire en iyisi bir iki gün arayla atayım ki e, herkes e, yeterince izlesin. Bir de bu aralar yani ben size de sık sık söylemek de istemiyorum da kardeşim bak ben gidiyorum, geziyorum, her şeyi yapıyorum, ediyorum da hareketli güzel videolar da çekmeye çalışıyorum da sizde bir tık yok kardeşim. Sizde hiçbir tık yok. Yani hiçbir tık yok yani sizde. Neyse. Bu gidişte bakalım ne olacak bu işin sonu. Hadi bakalım. Bu arada kendimi de çekeyim. Kendimi hep unutuyorum çekmeye. Yani bir video kim yeni yeni seyredenler bize diyebilir. Bu kim böyle hiç kendini göstermeden video çekiyor. Hep unutmaktan, unutmazsam kendimi de çekerim de. Yani unutuyorum, dalıyorum konuşmaya, unutuyorum işte. Şekilde göstereyim kendimi. Böyle durumlar böyle şimdilik. Ee, Paraty'nin tadını çıkarmaya çalışıyoruz. Hem de otel alış şeyimi, e, araştırmalarımı devam ettiriyorum. Hadi bakalım. Allah ya.
Bu arada bir şey söylemeye unuttum. Dün akşam o Paraty sokaklarında yürürken, o hani Hamza'nın satış yaptığı sokaklar falan, oralarda akşam yürürken arkamdan biri bana Tangolisata, Tangolisata diye bağırmaya başladı. Duydum, baktım kim bağırıyor bana böyle tango, Türkçe olarak Tangolisata, Tangolisata. Bir tane bir adam orada flüt satan bir adam. Ben baktım, Türk müsün dedim. Sen beni nereden tanıyorsun falan dedim. Yani nereden çıkardın bunu? Ben senin dedi videolarını hep izliyorum dedi. Ta Salvador'dan beri senin videolarını izliyorum dedi. Hani isim isim vermek istemiyorum çünkü kendisi dedim, diyelim oturdum yanına bir saat muhabbet ettik de. E dedim bari gel boşa gitmesin muhabbeti, biraz da şey yapalım, YouTube'da çekelim ki milleti merak eder, şey yapar kim bu adam diye yani böyle. Yok dedi ya ben dedi şey yapmadım da şey yapmak istemiyorum, kendimi e, videolarda göstermek istemiyorum. Tabii öyle deyince biz de yani yapacak bir şey yok, saygı gösterdik ama dedim ne kadardır buradasın? İki senedir buradayım dedi. E, işte konuştuk, dertleştik, e, oradan buradan falan fıstık, e, bayağı bir e, bildi, şey yaptı. Ama ben dedim şaşırdım ya dedim bu kalabalıkta beni nereden tanıdın sen? Ya dedi yani hadi şey oldu mu da hani videolarımda devamlı seyretsem bile bu kalabalıkta nereden Türk olduğumu anladın, nereden tanıdın anlamadım gitti. Ben dedi tanırım dedi. Ben bir, bir, YouTube'da seni bir gördüm bir daha unutmadım. Sen devamlı seni seyrediyorum dedim. Dedim abone oldun mu? Yok. <laughs> Ya beni seyredenler zaten şu eli var ya şu parmağı bir değmiyor ya. O, o abone bölümüne bir değse var ya hani neyse. <laughs> Dedim madem o kadar seyrediyorsun da ya diyor hep beğeni atıyorum orada bir şey yok da e, şey yapmadım abone abone kimse olmadım. Sana bir tek değil herkese kimseye abone ol, alma, olmadım. Önemli değil ben şaka yollu dedim ona yani e, o kadar izledin de adam bir abone olur bari de. E, yok dedi ben sana şey beğeniler her videonda beğeni atıyorum oradan bir katkı sağla, sağlamak sağlamaya çalışıyorum sana da. Neyse. Güzel bir muhabbet oldu. Bir, saat, bir saatlik muhabbet. Ben dedim akşamları dedim buralarda mısın hep böyle? He dedi böyle Kızılderililerin yanında böyle e, oturuyorum. Ben de onlarla on, onların sattığı flütlerden satıyorum falan. E dedim Allah işini gücünü rast getirsin falan dedim. Neyse bazı şey bayağı bir konuştuk da o özel tabii onları size söyleyemem. Ne, ne diyecektim bari? Hep dedi arada dedim o zaman ben burada yürürken bir uğrarız, konuşuruz, dertleşiriz. Tamam dedi. Dedim ya benden bizden senden benden başka Türk falan var mı burada şu anda? Dedi bir tane burada bir şey var dedi. İstanbul restoran. Ha ben de dedim onu duydum. Hatta o, olay şöyle oldu. Ben hostelde, öteki hostelde kalıyordum. Bir tane Arjantinli bir kız geldi. Benim yanımda oturdu falan. Ne haber, merhaba falan konuşmaya başladık yeni geldiği için.
Dedim sen Arjantinlisin galiba, belli yani İspanyol aksanıyla konuşuyorsun. Evet dedi, sen nerelisin? Ben de dedim ben de Türk'üm dedim. Aa öyle dedim, dedim. Ben dedi burada Türk İstanbul restoranı var. Türklerin orada çalıştım dedi. Dedim hangi Türk restoranı? O Turkinyo vardı, onu mu demek istiyorsun dedim. Yok yok dedi, İstanbul restoran. Hadi ya dedim, nerede bu İstanbul restoran? Bana şeyi falan verdi, adres verdi, o terminalin hemen yanında diye. Hani benim otobüste geldiğim terminal vardı ya ilk buraya geldiğimde. Dedim ya ben o kadar aradım öyle bir yerler falan. Ya var dedi, sen git dedi. Hatta bana şeyi verdi, işte internet adresini verdi. Buradan dedi bulabilirsin dedi. İşte dün akşam oraya gittim. O internet terminalini oraya aradım aradım bulamadım. Biraz geç gittim. Kapatmıştı herhalde. Dönüşte işte yine o Hamza'nın satış yaptığı şeye çarşıdan geçiyordum. Bu tarihi çarşıdan. Arkamdan bu bağırdı işte Tangoli Sata, Tangoli Sata. Ona dedim ne oluyor? Bir anda şaşırdım dedim ya bu. Dedim yani e, ben ben yani tanıdığım adamı bile o kalabalıkta görsem e, farkına bile varmam ama bu beni helal olsun yani. Bayağı bir şey hafızası falan güçlü. Yani oradan geliyordum Türk restorantına. E, dedim hatta buna sordum mu dedim Türk restorantı kim falan kimler ya dedi onlar da Rizeli dedi. Karadeniz'in Rizeli. Vay dedik ya burada bizim Rizeliler buraya kadar geldi hemşeriler. Oraya bir ziyaret ederim dedi, dedim yakında. Dur bakalım. E, acelesi yok giderim. Dedi yani şey yap dedi ama dedim fiyatlar miyatlar da yemekler güzel mi? Fena değil. Yemekler güzel de dedi. Yani böyle ya oturup yemek şeyden bir yüz, yüzden aşağı yüz, yüz elliden aşağı çıkamazsın dedi. Ha dedim nasıl yani yüz yüz elliden tek kişi mi dedim. Yüz, yani bir kız arkadaşınla falan gitsen falan yüz yüz elliyi bulur dedi. Ya burada da aşağı yukarı ben gittiğim yerlerde yediğim ve güzel yediğim yemekler en fazla elliyi tutuyor tek kişi yediğim için. Ha, iki kişi yüzü bulursa yani tamam. Ha, bakarım yemekler güzel mi? Güzel. Fiyatlar normal mi? Normal. Devamlı giderim yerim ama hani gittik yedik içtik bu nasıl olsa Türk yemeklerine hasret e, fiyat anormal yapayım öyle bir beni biliyorsunuz yani o, o konularda affetmem. Giderim aslanlar gibi giderim, yerim, içerim, parasını da öderim. Ama bir hissedersem ki yani bu pahalı yapıyor, o zaman keserim olayı. Şey yapmam, bir daha gitmem. Yani buradan da eğer oradakiler seyrediyorsa İstanbul Restoran'da yakında gelip ziyaret edeceğim. Yemeklerinizin tadına bakacağım. Fiyatlar da uygunsa sürekli gelirim. Hatta kız arkadaşlarımla beraber gelirim. Ee, güzel, hem onları da alıştırmış olurum. Bakarız. Hadi bakalım, bunu da böyle bir anek, anekdot olarak sizi şey yapayım, kayda geçireyim. Evet, Brezilyalı arkadaş gitar çalıyor. Beni çek dedi gitar çalarken.
Karşısı hemen e, plaj.
É.
Pode passar se quiser.
É duas? É duas, né?
Isso.
Não?
Muito bom. Esta música brasileira ou espanhola, mexicano?
Brasileiro.
Mas parece espanhol, México.
Não, não.
Ah.
Brasileiro. Dilermando Reis.
Como?
Dilermando Reis.
Chilemande es. Ah. Bossa Nova, Bossa Nova. Não é Bossa Nova.
Não, essa aqui é Chorinho.
Chorinho. Ah. Ah. Gördüğünüz gibi hostelde, yeni hostelde ortam çok güzel. Muhabbetler de güzel. Adam ne güzel çalıyor lan. Ben ilk de Meksika zannettim ama Brezilya'mış. Çok cana yakın insanlar ya. Bu da evladı onun, oğlu galiba. Filho değil. Filho. Ha, Filho ha. Oğluymuş. Oğluna da gitar öğretecek. Adam resmen döktürüyor valla. Bu arada bu kaşasa kokusu geldi bir yere. Kutsal damacana. Birileri içiyor galiba. Burada şu sağ şeyde nehrin yanına masaya koyarım benim çilingir masamı. Kutsal damacanımı da alırım. Bu sefer peynir, peynir yok burada, beyaz peynir de. Lim, bir kavun, kavun alırım. Güzel. Bravo.
Valeu, valeu.
Muito bom.
Muito bom. Mais tarde tocamos mais, hein?
É, é, gosto, gosto. Muito gosto.
Bossa Nova, mais tarde.
Bossa Nova, é? Parece Bossa Nova, é?
Toca, depois to, vou tocar.
Tá, tá.
Ok?
Obrigado. Daha sonra sana Bossa Nova'da çalarım dedi. Çok güzel insanlar ya. Helal olsun.
Como faz que ele é mesmo?
Ya bu insanlar insana Türkiye, İstanbul.
Turquia, não? Istambul.
Conhece İstanbul mu?
Eu quero conhecer, não conheço.
Ha.
Eu vou lá um dia. Não?
Tem muito novela turca de Brasil.
Sim, sim.
Ha.
Bem.
Muito bom Turquia, lindo.
É, eu também conheço um, um novela Isaura, na Turquia muito popular.
Ah, é? Ah, sim, eu conheço.
Salva Jorge, muito popular também.
Sim. Muito popular na Turquia?
É. Muito jogador brasileiro na, joga na Turquia também.
Sim.
Alex de Souza, você conhece?
Sim.
Jogou Fenerbahçe antes. É, agora tem muitos Taffarel, Galatasaray.
É, tá falando.
É, Taffarel, goleiro Taffarel, né?
É. Ele é o que agora? É o. Como fala? Treinador.
É, é treinador de equipe nacional, né agora?
Sim, é, é.
Tá.
Muito bom, tá falando.
Ok.
Fica bem que é teu?
Você gravou ela também?
É, é meu.
Acho que Pra pessoa não
Obrigado. Ah,
Ah, não é brincadeira.
pisar, senão vai. Não sei se eu gravei.
Ah. Valeu, amigo.
tá, tchau, amigos.
Até mais tarde.
Obrigado. Mais tarde. Evet, kısa bir konuşma da yaptık, görüşme yaptık. Güzel oluyor ya, ortam güzel. Dediğim gibi o şurada ileride biraz daha büyüteyim. Şurada havuz var. Havuzun başında da zaten biraz ilerisinde nehir var. Orada da kurarım benim çilingir soframı akşamları. Burayı beğendim, beğendim. Hadi bakalım, devamı gelecek. Evet, bu yeni geldiğim hostelin bu rengi niye böyle geliyor ya? Güzel bir şeyi daha var, özelliği. Şuradan, şu sudan hani markete suya para mara vermeden hem soğuk su hem sıcak şey normal su var. Ben şimdi buradan bunu dolduracağım. Soğuk suyu. Ha, suyumuz bedavaya gelmiş oluyor bu şekilde. Hadi bakalım. Bu arada güneş güneş yavaş yavaş batıyor. Ben birazdan dışarı çıkarım. Hava serinliyor. Sıcak havada çıkılmıyor. Bu şekilde güzel oluyor. Evet, gece manzarası da böyle. Karşı işte benim devamlı akşamları hostelden gelip hostele geri döndüğüm kıyı, rıhtım. Bizim şimdi yeni kaldığım hostel de bu şekilde. Bayağı güzel akşam rengarenk. Havuz da bu şekilde. Ortam daha güzel. Buranın ortamı daha bir tık daha güzel. Daha önceki kaldığım hostele göre. Hadi bakalım.